Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte taramalı pompalı izleyeceğiz. Egoist Pati'den. Egoist Pati yazarsanız çıkar. Egoist Pati'yi izlemeyi unutmayın. PUBG de çekelim isterseniz. Yeni kanal açtım. Oynar Pro'su diye. Orada şeyler izleyeceğiz. PUBG çekeceğiz işte. Cart curt. Video izleyeceğiz. Hadi hadi. Bekleyin mi? Hı. Hadi kardeşim bekle. Telefondan oynuyorum. Bilgisayarda oynayacağız. Bilgisayarda oynamamı istiyorsanız like atın, abone olun. Niye olmadı? Neyse. Ana telefon dondu. Çık bakalım be. Bekleyin arkadaşlar be. Allah oyun. Allah gitti gitti. Bu ne ya? Kardeşim koymuş. Böyle. Duvar kaya koy. Duvar ben buradan değil. Ne? Kardeşim koymuş ya bunu. Ha şuraya. Ay tamam. Ha. Şimdi PUBG oynayalım. Girip hemen geliyorum arkadaşlar. Ne oldu lan? Aa gitti lan oyuna. Lan git. Kamerayı çekiyorum. Tamam. Her neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hızlı maça geldik. Şuraya. Şuraya. Şuraya bu arada.
Oo. 3 yelek. İyi. Bir tane de kar versin kardeş. Bir de 4x. Ulaşalım. Al şunu. Bunu al. Ana bir şey. Arabam o hidik. Aa, adam şurada. Şu mu lan adam? Yok değil, taş. Kaya. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hava tava. Bu arada yeni desen aldım arkadaşlar. Levye desen. Güldüm ben. Güldüm. Ana. Ana bir yer. Çık çatıya şuradan. Bekle, ilk önce şuraya çık çık. Lan çıksana. Lan çıkmıyor. Oyun kafayı ya. Allah tutun. Allah kafayı gitti. O çatıya çıkacağım, kafayı taktım. Buradan. Çatıya çıkacağım, kafayı taktım. Şu adam mı? Aa, lan geldi. Allah Geronimo. Allah. Şurada taramalı yok mu? Aa, burada burada. Allah gidiyoruz. Allah gidiyoruz. Allah armağan. Şöyle bir taktik var. Şöyle arkadaşlar. Ha, vurdum lan. Şimdi hani bakayım ya şöyle. Bekle, yapalım. Ha, vurdum bakın. Allah gidiyor. Geronimo. Alan dur galiba. Bir tane gazoz içeyim.
Devam edelim arkadaşlar. Adam mı? Vallahi adam. Kulübeye girdi. Vuramadım. Aa, adam. Hadi. Ne güzel vurdu. Hadi. Hadi. Olmadı. Şimdi o ikisi şeyde bombemiz var mı? Bombe. Aa, bu iyi.